Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz yeni yeni bir video ile seslerleyim. Arkadaşlar videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yine videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen e, güzel gözde çiftlerinden birisi olan Barış Ardıç ile Elçin Sangu'dan yeni görüntüler geldi. İkinin şoklu fotoğraflarına hayranlara düzenledi. Ben de sizler için hemen aldım ve videomda yerleştirdim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.